Son zamanlarda hayati çok tuhaf ve garip hale geldi ve benim için hiçbir zaman olmayacak sandığım olaylar meydana geldi ve her zaman diğerlerini işleri nedeniyle yargılardım. Şimdi ise kendi düşüncelerim bile onlardan daha kötü durumdaydı ve sürekli kötü şeyler üzerine düşünüyordum. Eşime ihanet etmek gibi düşünceler bile zihnimi meşgul ediyordu. Eşim her zaman soğuk bir insan olmuştu. Bir yandan da uygun boyutu bulunmuyordu ve benim için hatta ilk başta bile yeterli gelmiyordu. Fakat soğukluğu son zamanlarda doruk noktasına ulaşmıştı ve evlilik hayatımızı olumsuz yönde etkilemişti. Benim aklımda şu soru vardı. Hayatımın geri kalanını böyle birinin yanında mı geçirmeliyim ki? Hatta yeterince bir erkek bile değil. Eğer sorunları kabul edip tedaviye yönelik çaba gösterseydi, bu kadar zor olmazdı ve dayanabilirdim, tamam olurdu. Ama tedavi için adım atması gerektiğini bile kabul etmiyordu ve sorunu çözmesi gerektiğini düşünmeden sanki hiçbir sorunu yokmuş gibi davranması beni rahatsız ediyordu. Bu hassasiyetlerim boşuna rahatsızlık veriyordu. Biz birbirimizle hiçbir ilişki içinde olamazdık. Bir süre sonra çok fazla stres altında kaldım. Bir gün durumu Ceren'e anlattım. Ceren bana çok tuhaf bir teklifte bulundu. Ceren bizim üst kat komşumuzdu. Onlar da benim ve eşim gibi yeni evlenmişlerdi ve çocukları yoktu. Birbirimizle iyi anlaşıyorduk ve birkaç kez bir araya gelip birbirimizi ziyaret eder, birlikte akşam yemeği yemeye giderdik. Ona benim ve eşimin sorunlarının ne olduğunu anlattığımda kendisinin de aynı sorunu yaşadığını ve bu sorunun çözümü ve düzeltilmesi için bir yol olmadığını söyledi. Tüm erkekler evlendikten sonra aynı hale dönüşüyorlar, artık ilk günlerde olduğu gibi değiller ve hatta bazen kendileri bile değiştiğini kabul etmiyorlar. Eşini düzeltmek yerine kendini başka yollarla tatmin etmeye çalış, böylece üzerindeki baskı çok daha az olur ve hatta hayatına daha iyi olmaz ve artık düşüncelerin bunlarla meşgul olmaz. Vahşi'ye söyledim. Ne demek olduğunu sordum. Evin işçisi olan oğlan yaklaşık otuz yaşındaydı ve her hafta evlerini temizlemek için geldiğinde ilişkiye girmeyi teklif ettiğinde şaşırdım. Kendisinin anlattığı şeyden şaşırdım ve senin teklifin benim hayatımı alt üst edebilir. Eşim anlarsa kesinlikle her şey karışabilir. O da bana şöyle dedi ki, böyle bir şey değil. Eğer nasıl saklayacağını bilirsen asla anlamaz ve istediğin duygulara ulaşabilirsin.
Ben de aynı sorunu yaşadım ve inan bana çok zorlandım ve uzun bir süre bunun ilaçla tedavi edilebileceğini düşündüm. Ama sorun ondan değil. Sorun zihinlerinde, sana söyleyeyim ki anla. Ben senin anladığını anlarım. Eşimde problemleri var ama soğukluktan değil. Eşim çok çeşitlilik istiyor ve evliliğimizden bir süre sonra sanki ben onun için yeterli olmamışım gibi başladı başka kızlar ve kadınlarla ilişki kurmaya. Birkaç kez ne yaptığını fark ettim ama ona söylediğimde inkar ediyordu. Yapacak başka bir şeyim yoktu. Sadece oturup eşimin bu şekilde davranışlarına üzülmek ve düşünmekten başka neden benim için soğukken, diğer kızlar ve kadınlar için neden dünyanın en duygusal adamı haline geliyor? Ama yerine karar verdim ve biraz kendim olmaya karar verdim ve işte o zaman Gencay ile tanıştık ve evimize geldi ve şimdi ben de haftada bir kez Gencay ile iletişimdeyim ve inan bana o kadar memnunum ki hatta evliliğin başlangıcında bile bu kadar mutlu değildim. Bu yüzden eşime istediği her şeyi yapmasına izin verdim ve ben de istediğim her şeyi yapıyorum ve hiçbir zaman birbirimizin yolunu kesmeyeceğiz. Onun sözlerinden çok etkilendim ve şaşkın bir şekilde dinliyordum çünkü Ceren'in kocası çok entelektüel bir insan gibi görünüyordu, üniversite profesörüydü ve böyle bir davranışı beklemiyordum ama insanların hayatları çok fazla ve gizli katmanlara sahip olduğunu bilmiyoruz ve olayların ortaya çıktığı zaman sadece şok oluyoruz ve tam olarak o anın yüz ifadesi gibi şaşkın bir insan gibi görünüyordum.
Ceren'den ayrıldığımda bana verdiği teklifin anında kavramıyordum ve tüm aklım bu konuda dönüp duruyordu. Eğer Ceren bunu yapıyorsa ve bir sakıncası yoksa neden ben yapmayayım, belki çocuklar gibi davranıyordum ve kendimi kandırıyordum. Ve sonunda bir kez olsun bunu yapmak istedim. Kadın olarak kendi ihtiyaçlarımı karşılamalıydım. Evet, eşim bana ilgisiz davranıyor ve değerimi bilmiyordu. Ama şimdi yirmili yaşlarımdayken tüm bu duyguları, ilgi alanlarını ve kadınsı dürtüleri umursamadan ve onlara veda etmeden nasıl sürdüreceğimi düşünemezdim ve hepsinden vazgeçmek istemezdim. Bu düşünceyle bir kez deneyeyim dedim. O adamla ilişki yaşamayı ve sonrasında devam etmeye karar vereyim ya da vazgeçeyim. Gencay, kötü ekonomik koşullar ve ailesinin ihtiyaçları nedeniyle evlerde çalışmaya zorlanmış ve her hafta binayı temizlemek için geldiğinde Ceren'in evine gidiyordu.
Gencay'ın evine gittiği zaman evin kocası üniversite sınıflarındaydı ve istedikleri her şeyi rahatlıkla yapabiliyorlardı. İlk kez Gencay'la yüz yüze geldiğimde Ceren bana yarın geleceğini söyledi ve ertesi gün onların evine gittim. Plan Ceren tarafından yapılmıştı ve olay şuydu. Gencay her zamanki gibi geldiğinde Ceren'in yerine benim yanına gitmesiydi ve Ceren'in evden çıkması gerekiyordu. Çok stresliydim, avuç içlerim terliydi, baskı altında hissediyordum ve çok stresli bir durumdaydım. Birkaç kez vazgeçmeyi düşündüm ve evime dönmeyi istedim. Ancak kendime sürekli olarak ne zaman her şeyden vazgeçeceğimi ve ne kadar dayanabileceğimi düşünüyordum. Neden şimdi güvenli bir durumdayken başlamıyorum ve sonra kendimi güvende olmayan insanlarla başım belaya girerken bulmayayım diye ve tam olarak bunu yaptım ve kendimi razı ettim. Gencay geldiğinde utangaç ve başı önde geldi. Hatta bu işi yapmak için bile Ceren'den para alıyordu ve bu da kötü mali durumunu gösteriyordu. Bu sefer benim parasını vereceğimiz planlanmıştı ve çok fazla para olmadığı için eşimden habersiz ödemekte zorlanmadım. Gencay'ın Ceren'in evine geldiği gün Gencay'a kulağına bir şeyler fısıldadım ve Gencay bana şaşkın bir şekilde bakmıştı. Utandım ve başımı öne eğdim ama sonunda Ceren evden çıkıp Gencay yanıma geldiğinde her şey başladı. Beklediğimin aksine uzun süre ilişki yaşamamamız, onun bana bir kez çok yakınlaşmasına ve benim üzerimde etki bırakmasına neden olmuştu. Artık ayrılmak sandığım kadar kolay değildi. Bu yüzden Gencay ile olan ilişkimi devam ettirdim. Artık Gencay olmadan haftayı geçiremiyordum. Duygusal bağlantımız olmamasına rağmen hala bir şekilde ona alışmıştım ve ne olursa olsun ona alışmıştım ve her hafta birkaç kez Ceren'in evine gidiyordum ta ki o kötü şey başıma gelene kadar. Bir gün evde Ceren'in eşi anahtarını atar ve birden içeri girer, bizi o durumda görür gibi oldu. Sanki dersi iptal olmuş ve hızla eve geri dönmüş gibi. Çok korktum ve hızla giyinip çıktım çünkü Gencay benden önce giyinip evden çıktı. Ben ise korkudan kalp krizi geçiriyormuş gibi hissediyordum. Ve şimdi kesinlikle kocama gidecek ve her şeyi anlatacak ve beni rezil edeceğini düşünüyordum. Odada olduğunda bir şey söylemeden ona yaklaşıp eşime hiçbir şey dememesini istedim ve zorlandığım koşulları ve baskı altında olduğumu anlattım ve umuyordum ki onun da içi burkulurdu. Ama o sakin bir şekilde sorun değil, eşine bir şey söylemeyeceğim dedi. Şimdi korkmuyorum ve sakinim. Sonra bir havlu aldı ve duş almaya gitti.
Kız kardeşinden şaşırmıştım çünkü tam bir kuru insan ve bunu daha önce Ceren'den duymuştum. Asla neşeli değil ve onunla konuşamazsın. Ahlaken çirkin biri. Ben de aynı temelde ondan başka bir beklenti içindeydim. Ama öyle olmadı. Kıyafetimi değiştirdim ve banyodan çıkmadan önce hızla evden çıktım ve onun için bir not bıraktım ve eşimin hiçbir şey anlamamasını tekrar rica ettim. O da geldi ve birkaç dakika sonra sessizlik başladı. Yaşam koşullarımın Ceren tarafından bilindiğini ve hatta haksız olmasam bile beni yargılamayacağını söyledi. Çünkü kendisi de başının belada olduğunu ve bazı konularla yüzleşmesi gerektiğini ve hayatın böyle olduğunu ve bazen pek çok iniş çıkışı olduğunu belirtti. Ancak yavaş yavaş benden yakınmaya ve neden kocamla iyi geçinemediğimize dair konuşmaya başladı. Ceren'e yönelirsem çünkü kendisine ulaşamaz ve her zaman ihmale uğrar ve bana temizlik çok önemli olduğundan böyle bir kadına yakın olmanın zor olduğunu belirtti. Ve ben de evlilik öncesi bu kadar temizliğin evlilik hayatını nasıl etkilediğini bilmediğimi ve diğer taraftan beni övdü ve her ne zaman sizin yanınızdan geçsem parfüm ve temizlik kokusu geliyor. Verdiklerin ve gidip geldiğimiz anlarınızı çok hanımefendi bir şekilde yorduğunuz için şu gerçek ki yaptığınız işin arkasında bir neden yok. Fakat siz Gencay'dan daha iyisiniz ve kendinizi bu tür bir duruma düşürmeyin. Ayrıca biliyorum ki Gencay'ın bir nişanlısı var ve onu çok seviyor. Sizin yanınıza sadece para için gelmesi ona zarar verir. Ben kendim düzenledim bir şekilde. Ara ara ona maaşından farklı bir ödeme yaparak destek olmaya çalışıyorum. Artık Gencay'ın yanına gitmeme çalışın. Ben de ona olan ilgimi azaltmam gerektiğini anlamıştım ve onunla olmaya cesaret edememiştim. Sadece çünkü para sayıyordum, birinin benim yanımda olmak için ilgisi yoktu ve bunu alışkanlık haline getirmiştim. Bu sebeple sessiz kaldım ve derin düşündüm. Ceren'in eşi dedi, şu an sana söyleyeceğim şeyler belki bu koşullarda biraz tuhaf gelebilir ama düşünüp sonra yanıt vereceğini umut ediyorum. Kendim evli bir hayatım dışında bir ilişkim olduğunu biliyorum ve eminim Ceren sana söyledi. Aynı şekilde senin de evlilik dışında bir ilişkin var ve ben istiyorum ki bunu benimle yap. İlginçtir ki seninle olmak daha iyidir çünkü seni başkalarından daha iyi korurum. Hayatını tehdit edebilecek yabancılarla ilişki kurmak yerine. Şimdi gidiyorum ve her istediğinde bana mesaj atabilirsin ve cevabını ver.
Sözlerini hızlıca oradan atmıştı.
İlk saniyelerde Ceren'i yaralayamayacağımı ve kocasıyla gitmeyeceğimi biliyordum. Ama zaman geçtikçe eşi hakkındaki duygu eksikliğini hatırlıyordum ve orada kocasıyla olmaktan pişmanlık duyuyordum ve onunla olmayı denemek istiyordum. Bu yüzden birkaç gün sonra kocasına telefon açtım, evet yanıtını aldım ve Ceren ve kocamın haberi olmadan iletişimimiz başladı. Düşündüğümden daha iyi başladı ama bazen duygusal bağ kurulduğunu hissettiğimde, özellikle onun tarafından olmadığını ve onun tarafından ona karşı korunmaya çalıştım ve onunla aramızdaki bağı biraz kesmeye çalışarak ondan uzak durmamıştım. Bir yandan oluşan bağı kırmaktan korkarken, diğer yandan kocamın son zamanlarda şüpheli davranışlar sergilediğini ve bir şeylerin farkında gibi göründüğünü hissettim ve bu da onların bana karşı kuşkulanmasına ve alaya almasına neden oldu. Örneğin telefonum çaldığında yanına gitmeden önce "Telefonun çalıyor, cevap ver" dedi ya Ceren ya da kocası, her ikisi de şart. Anlayacaktım parçalarını ve bir şeylerin ters gittiğini biliyordum ama sanki yüzüme vurmaya hazır değildi. Sabrı sonunda tükendi ve bir gün bana dönüp ne yaptığını bildiğini söyledi. Kendi üzerine çekmek için ne kadar uğraşsa da başaramadı ve hiçbir şey söylememesinin tek nedeni benim bir kadın olduğumu ve kendi özel duygularımı taşıdığımı biliyor olması ve bununla baş edememesiydi. Başka birinin bunu yapmasında bir sakınca görmüyordu. Tabii ki hala beni sevdiğini söylüyordu ve sadece bu tür konuları ilişkimizden çıkarmak istiyordu. Ancak son konuşmalarında benden tuhaf bir istekte bulunması kavgamızı başlatmıştı ve her şeyi sıfırladım. Kendine kolaylıkla neden bunu kendin yapmıyorsun diyebiliyorken bana karşı neden yapmıyorsun diye sormasından rahatsız oldum. Asla böyle bir şeyi hayal dahi edemezdim. Bu yüzden bir süre sonra evde büyük kavgalar yaşadım ve ondan başka hiç kimseyle daha iyi geçindiğimde erkeklik kıskançlığı hortlamış gibi hissettim ve onun ufak tefek davranışlarında ve sözlerinde bunu gördüm ve artık bu durumdan hoşnut değildi. Ama egosu geri adım atmamasını ve benim onun için önemli olmasını kabul etmesini engelliyordu. Ancak bir süre sonra bir gece uyurken yanıma geldi ve bağırarak sordu. Akşam Ceren'in yanında mıydın? Ve ben ilk başta inkar ettim ama sonra zorlanarak kabul ettim. O gece eşim yıllar sonra benimleydi. Ruh hali bir çeşit öfke ve özel bir sıcaklık taşıyordu ki bunu uzun süredir kaybetmişti. Sanki tekrar rakip bir meydanda görülmüş gibiydi. Zihnini baskı altına almış ve şimdi olanı olmuştu.
O gece en iyi ilişkimizi eşimle yaşadım ve öyle ki Ceren'in eşi olarak gözüme gelmedi ve sadece eşim tekrar harekete geçsin diye zaman zaman onunla iletişime geçtim ama onun yanına gitmedim ve rolümü çok iyi oynadım ve eşim daha hızlı bir şekilde soğuk bir insandan bir duygusaline dönüşmüştü ve her şeyin nasıl geliştiğinden dolayı mutluydum. Ceren'in eşimizle olan iletişimimizi azaltması biraz beni rahatsız etti ve bana onsuz yaşayamayacağını söylediği bazı şeyler oldu ama ben ona sert bir şekilde karşı çıktım ve artık onunla olmak istemiyordum ve hayatımın şimdi iyi olduğu bu dönemde seninle olmayı istemediğimi söyledim. Eşimi rahatsız edeyim. Şimdi her şey farklı. O da gördü benim dediklerimi, bir kenara çekilsin ve kendi hayatının sayfasını açsın. Biz eşimizdik ve aramızda dalgalar atan duyguları, o tuhaf olayların arkasındaki hikayeyi bilmiyordum. Gencay ve Ceren'in kocası olduğumuz gerçeğiyle benim için ne anlama geldiğini bilmiyordum. Ama her neyse, karşılığını vermişti ve ben hayal ettiğim hayata ulaşmıştım.